Anacığım bu gelmiş. Hey. Kız sen hoş geldin.
Hoş bulduk Şükran.
Nereden geliyor?
Gezmekten geliyorum.
Sen ne güzel araba kullanıyorsun. Bana da öğretsene kız.
Ay öğreteyim tabii, ne demek?
İyi hadi öğretivereceğim hakikaten.
Sen ehliyet aldın mı?
Ehliyet mi sürüyor arabayı canım, alırız.
İyi hadi öğreteyim, ehliyeti sonra alırsın o zaman.
Bir dakika, var benim ehliyetim bak ben 18 yaşındayken babam alıverdi dedi, var var ehliyetsiz araba mı kullanılır?
Var mı? Ha?
Acık biliyorum ben.
Tamam o zaman sorun yok. Ehliyetin var.
Acık ben korkuyorum, bana öğretiverci mi?
Hiç korkma, öğretirim ben.
İyi gelin mi?
Nereye geleceksin?
Ora.
Kız orada araba öğretilir mi? Buraya geleceksin, süreceksin ya.
Aa, burama geleceğim süreceğim.
Ha.
İyi sen o zaman yan koltukta mı oturacağım?
Evet.
İyi madem.
Dur hadi ineyim ben. De.
Buradan mı açıldı? Dur.
Ha.
Bak şimdi.
Aferin.
Hiç ben burası sığamadım ya. Dur. Ana bacağım sığmıyor. Bunu nasıl edecek? Ana dur.
Sen gel biraz düzgün bir otur. Bak koltuğun altında bir ayarı var onun.
Böyle oturuyor.
Bir ayarla bakayım kendine göre. Az bir geri çek.
Nerede bu? Burada bir tane demir bu mu?
Ha ha. Düzgün düzgün oynama.
Neyle oynamayayım?
Parkta mısın sen? Kızak gibi onunla oynuyorsun sen.
Ne güzel oluyor kız.
Şükran bir düzgün dur.
Böyle mi?
Ayakların yetişmez. Az daha öne al kendini.
Böyle mi?
Heh, yetişiyor mu ayakların pedallara?
Yetişi. Yetişi.
Tamam. İyi mi?
Tamam. Bu ortadaki gazdı benim anladım.
Yok, ortadaki frendi. Hatırlamıyor musun sen? Kaç sene geçti Şükran üstünden?
Ben şimdi 42 yaşındayım. 18 yaşındayken hesap et işte. 20 sene bile geçti galiba.
Ay, matematiğim iyi değil benim. Tamam.
Hindi.
Şimdi oturdun mu?
Ne yapacak? Kalktık mı canım, oturduk ya.
Tamam oturdun, koltuğu ayarladın. Sonra ne yapacaksın?
Ne bileyim ben ne yapacak?
Kemeri takmazsan arabayı çalıştıramazsın.
Öyle çalışmıyor mu?
Hayır. Çalışıyor da çalıştırma.
Bu arabada önceden kemersiz çalışıyordu ya.
Aa, olmaz. Önce güvenlik. Tak bakayım kemerini. Aferin sana.
Hı.
Al bakayım vitesi boşa. Vites bak burada.
Vites mi?
Burada ha. Bak ha.
Ne nasıl?
Bas debriyajına. En soldaki debriyaj.
Debriyaj bu taraf sol oluyor değil mi?
Bas bakayım en. Ha sol. Bas debriyajına.
Basıldı mı?
Tamam aferin. Attın mı boşa?
Tamam attım.
Aferin. Çalıştır bakayım arabanı.
Nereden çalışıyor?
Bak anahtar burada. Hı. Çevir.
Çalışmadı ya.
Bir daha çevir. Az daha çevir.
Ne kadar çevireceğim da?
Çevir. Çevir çevir çevir. Ben çevir az daha, ben sana söyleyeceğim.
Çeviriyorum ya.
Çevir.
Çevir.
Ay.
Hah, aferin sana bak oldu.
Tamam. Tamam.
Bak şimdi önde aşağıda araba duruyor. Sakın ona çarpmadan, tamam mı? Dikkat et.
Onu ben çarpmam canım.
Aferin sana. Vitesini tak bakayım bire.
Nasıl takılacak ya?
Gel tut bakayım. Bak şimdi en sola doğru kendine doğru ittireceksin. Bir de öne ittireceğim. Bu bir. Geriye çekeceksin iki. Attın boşa. Karşıya vurdun üç. Parmaklarla dört. Tamam, attın boşa. Şimdi al bire.
Kollu olmuyor mu?
Birin yeri nerede? Kız o dört oldu. Bak at boşa. Kendine doğru çek bir gel.
Neyi açacağım boşa?
Vitesi.
Açacak bir şey mi var?
Vites var.
Bu testi değil mi kız?
He. Bir.
Bir.
Tamam. Şimdi el freni in.
Boşa açacak takacağım bire de. Ben takmayı biliyorum, atmayı bilmiyorum.
Tamam işte. Tamam aynı şey. El freni indir bakayım.
He.
El freni indirirken ayağın frende olsun. Ortadaki fren.
Bu el freni.
Hah, bu el freni indirirken ayağın frende olsun.
Niye indiriyor canım? Gidecek mi hemen?
Evet gidecek. Ne yapacağız? Duracağız mı? Sen araba sürmek istemedin mi?
Hemen olma. Sürecek de ya çarparsam.
Çarpmazsın sen, ben sana güveniyorum.
Allah!
Şükran. Kız biz rampa aşağı öldüreceksin ya bizi.
Ana. Anam öleceğim ben. Bunu çıkardım. Öf, ne oldu bana?
Şükran. Kız bak aşağıda köpekler var, çocuklar var.
Ay bana finalık besti.
Önde araba var. Nasıl gideceğiz?
Ben sana edemiyorum dedim ben. Sen buradan bu boş yere götürseydin ya. Aman ha.
Ne yapıyorsun Şükran?
Bu burada dursun olmuyor mu?
Tamam.
Şimdi bunu kaldırdık.
Heh.
Bu inecek miydi?
İnecekti.
Sürerken inecekti değil mi?
Sürerken.
Ben hep onu karıştırıyorum. Kaldırıcı mıydık, indirici miydik, onu karıştırıyorum.
Onu karıştırma sen.
Bak şimdi araba stop etti.
Heh. Heh, stop etti. Aferin. Bak sen bunu hatırlıyorsun. Üstünden geçmiş kaç sene.
Araba stop etti.
Heh. Hadi tekrar kontağı kapat. Kapat. Aferin. Tam kapat. Heh. Şimdi tekrar çalıştır bakayım.
O ben de güvenebilirsin bana.
Aferin.
Ben tamam, bundan sonra güzel edeceğim.
Tamam. Aferin.
Şimdi benim bütün ayaklarım pedallarda.
Heh. Hangisinde?
Bir tane en sondakinde bir tane.
Gaz.
O gaz değil pardon. Ortadaki bir de yanda var.
Tamam, fren. Debriyajda.
Sol ayağım debriyajda, sağ ayağım frende.
Aferin sana. Tamam. Şimdi tak bire.
Baba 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 aferin diye.
Tak bire. Hı, indir.
Bunu indireyim mi?
İndir indir. Ayağın frendeyse indir. Çevir bakayım direksiyonu sola doğru. Çevir. Sola çevir. Sola. Sola. Heh. Az daha çevir. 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 Çevir.
Çevir az daha.
Sürüyorum bak, görüyor musun?
Heh.
Baba arabayı sürüyorum bak.
Şimdi freni yavaş yavaş bırak bakayım Şükran. Yavaş bırak, yavaş bas.
Yavaş bırakayım.
Sallanmayalım, tamam mı? Senin kemerin takılı değil mi?
Aa, araba bozulacak.
Bir şey olmaz, canı sağ olsun. Altı üstü bir araba senden kıymetli mi Şükran?
Aa, araba bozulacak. Dur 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 dur, sen onu durdur.
Niye?
O onu durdursun.
Niye?
Dur dur, arkaya geç.
Kim arkaya geçti?
Ben burada da dar geldi bu ya.
Dar gelmez.
Ağzım buna değecek.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Bak gidiyor bak bak.
Tamam. Tamam, öndeki arabaya çarpma Şükran. Tamam, dikkat et. Çevir sola. Sola doğru çevir. Sola, sola, sola. Çevir, çevir, çevir Şükran, çevir.
Baba araba sürüyorum ben.
Aferin. Şükran dikkat et.
Ay.
Aferin. Aferin Şükran.
Baba değmeyecek değil mi kız?
Değmez değmez, sen devam et. Değerse de senden kıymetli değil de. Devam.
Bu öte gidelim mi? Şimdi nereye çevireyim?
Nereye gideceğiz?
Bu öte.
Hadi sağa doğru çevir biraz. Duvara dikkat et. Duvara bakma, yola bak ha.
Duvara bakmayayım mı?
Tamam. Topla.
Aa, amanım.
Şükran. Bak.
Sağ tarafa git dedi.
Direksiyon ama bak yola kadar sağa gideceksin. Direksiyon sende, tamam mı?
Şimdi nereye çevireyim?
Şimdi az bir şey sol yap ki şu karşıya doğru gidelim. Aferin, aferin Şükran, aferin. Aferin. Az kaldır bakayım debriyajdan.
Baba baba gidi bak gidi.
Topla. Sağa doğru gel. Şükran yavaş.
Anam anam gidi.
Şükran yavaş.
Dur.
Sakin ol.
Dur dur.
Gel biraz böyle. Aferin sana.
Ben bu arabayı çözeceğim ya. Çözeceğim ben bu arabayı, kullanacağım.
Tamam, ehliyetin var nasıl olsa, bak baban almış zamanında.
Baba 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 araba aldıracağım. İstersen götür. Sen ben tutayım mı?
Sen tut tut. Tut.
İyi.
Aferin sana.
Baba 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 nasıl gidiyorum bak.
Şükran bak aşağısı uçurum, ona göre, tamam mı?
Baba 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 Allah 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 Allah.
Kız Şükran yavaş Şükran.
Bunu kaça takacaktık?
Şimdi her durduğunda mutlaka bire takman gerekiyor.
Ne be ben öne giderim, sen bir baban geriye öğretse ya.
Tamam, al geri vites.
Nasıl alınıyor?
Bak sen şimdi buradasın ya. Sağa doğru getireceksin.
Neyi?
Vites kolunu neyi?
Bu kol mu?
Neye benziyor?
Kola benzemiyor yalnız.
Ama vitesin kolu.
Başka bir şeye benziyor.
Şükran bu vites kolu. Buna vites diyoruz biz, tamam mı?
Tamam.
Sen ehliyet alırken öğretmediler mi sana?
Şimdi nerede takacak?
Heh, aferin, öyle vur. Gavurmalı çünkü. Al geriye. Aferin sana.
Gavurdan mı aldın?
He, gavurdan aldım.
Sen gavur musun?
Yok. Ben gavurdan aldım.
Hindi.
Müslüman malı şimdi o. O yüzden daha dikkatli ol.
Hindi söyle. Hindi ben sana söylemiştim ya, onu söyle.
Heh.
Ha.
Al geri vites.
Aldım geri vites.
Aldın. Tamam. Ayağını çek bakayım frenden.
Geri gidi, ileri gidi.
Eğim var. Azıcık debriyajdan kaldır. Az az kaldır. Az az kaldır. Aferin bak. Gördün mü, geri geri gidiyor. Aynadan da bak ki arkadan bir şeye çarpmayasın.
Tamam.
Aferin Şükran.
Baba baba nasıl Geri daha güzel gidiyorum kız.
Aferin. Ha, sen bundan sonra hep geri geri git trafikte.
Tamam ben geri giderim.
Ama sadece sizin köyde git, tamam mı? Aman diyeyim sakın trafiğe çıkmayasın.
Tamam baba başka yere çıkmayayım.
Tamam. Çok çevirme, çevirme.
Tamam.
Geri geri giderken çevirmene gerek yok.
Yo böyle gideceğim ben, böyle istiyorum.
Şükran dikkat et duvara kaldırma.
Sana ben bir şey de dedim.
Ne dedim?
Sen beni unuttun. Dedi direkt direkt. O direkt mi, o direkt mi?
Hangi direk mi?
Allah belamı vermesin. <laughs> Hatırlasa ya.
Şu FETÖ muhabbeti, paralel muhabbet. Şükran bak şimdi biz geri geri gelirken yola paralel bir şekilde gitmemiz lazım, tamam mı? Kaldırımla arabanın arasında belli bir mesafe kaldığında aynı mesafeyi takip ederek paralel bir şekilde devam edeceksin, tamam? Şükran ne yapıyorsun? Beni dinler misin?
Dinliyorum.
Ne yapıyorsun direksiyona?
Okşuyorum.
Sebep?
Ne güzel kız. Ana araba geldi.
Hah. Az öne al, sonra yola paralel bir şekilde geri gidelim, tamam mı?
Tamam.
Al şimdi.
Çocuğum çekilin oradan gidişiniz.
Tamam sen geri gideceksin nasıl olsa bir şey olmaz.
Tamam.
Al geri vites. Aferin. Yolun belli bir noktasına bak. Direksiyonu okşamadan.
Nereye bakacağım? Oraya mı bakacağım, oraya mı bakacağım?
Direksiyon oraya da bak, buraya da bak. Yola paralel gitmen önemli olan, tamam mı?
He, oraya bakacağım. Tamam. Tamam.
Direksiyonu düz tut.
Böyle düz tutacağım.
Hah, düz tut. Gel bakalım.
Azıcık kaldıracağım debriyajı.
Evet, azıcık kaldıracağım.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Bak.
Bak çok çevirme.
Bak.
Çok çevirirsen yola paralel gidemezsin. Yoldan ayrılırsın, tamam mı?
Baba baba.
Bak aynı yerlere bakarak çok çevirme. Şükran çok çevirmeden. Yola paralel gitmen önemli, unutma bunu. Tamam mı? Aynı hizayı takip edeceksin.
O hangisi? Direkt mi paralel?
Kaldırım. Kaldırım olacak. Kaldırım taşı. Kaldırımı takip edeceksin. Arabanla kaldırımın paralel olacak.
Evet bu paralel par. Nasıl olacak o ya? Neyse bakalım.
Sen paralel anlamadın. Dümdüz olacak.
Nereye dümdüz olacak? O.
Araban yolun ortasında dümdüz olacak. Her iki tarafa da aynı mesafede olacak.
Böyle tutuyorum.
Evet, aynı öyle tut. Ama öyle ortasından tutma. Bak direksiyonda bir tutuş şekli var. Şuradan tut. Hah.
Tamam.
Aferin sana. Çok çevirme, çok çevirme.
Neden?
Çok çevirirsen kaldırıma doğru gider araban. Tamam mı? Dikkat et.
Tamam.
Aferin. Aynı mesafede kalacak, tamam mı?
Tamam.
Sağ tarafa yarım metre ise sol tarafa da yarım metre gibi göreceksin, tamam mı?
Tamam, anladım.
Dese ya anne ne dedi cadın? Ne dedi cadın?
Allah'ım ne diyecektim acaba? Kızım yola paralel deyip duruyorum ben. Paralel paralel vallahi ne diyecektim? Araban yolun ortasında olacak. Kaldırım her iki tarafta mesafede olması.
Bir benim ayağım acıdı.
At boşa.
Boşa nasıl atili?
Aha böyle. Çek el frenini. Çek ayağını. Heh, gördün mü?
Anacığım ayağım acımış.
Zor mu araba kullanmak?
Ay çok güzel ama çok zormuş ya.
Zor değil değil. Ben sana öğreteceğim.
Sen şofördün değil mi?
He.
Bana şoförlük öğretçi mi?
Öğreteceğim.
Böyle kalabalık arabaların içine bile sokçu mu?
Ha, Ulusoy'a şoför yapacağım seni ben.
Ulusoy'a mı?
Ha, varan da olur.
Ona kadar nere varacak?
Onlar firma, büyük firmalar.
Ulusoy'a şoförü şoför edeceğim diye ama.
Ha, metro turizm de olur istersen.
Metro turizm mi?
He.
Oo ben biliyorum anam oraya Şanlıurfa'ya giderken binmişti onlara, ben onları süremem, onlar çok kocaman.
E olsun olsun, bak sana yakışır ama.
Bana yakışır ha.
Ha. Şöyle beyaz gömlek giydiririz.
Ben babama araba aldıracağım.
Böyle bordo renkli bir tane
Ben gömlek giymem ama bunlar gömlek giyilmiyor. Bu buradan çıkıyor taşıyor.
Büyük beden, büyük beden gömlek alırız sana.
Onu gömlek giydirir bana ama ben giyemem gömlek.
Şalvarla bununla kullanamazsın o arabaları canım sen de.
Ben şalvarı çıkarttım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Nasıl yapacak şimdi gene? Bak, Baba baba bu burası oldu.
Al geri vites.
Ayağım titriyor.
Titremez titremez.
Hakikaten ayağım titriyor. Benim ayağım titriyor ya.
Sen çok mu heyecanlandın?
Anam nana nasıl titriyor hem de.
Sen çok mu heyecanlandın?
Heyecanlanmadım.
Heyecandan titrer o bacak, başka türlü titremez.
Araba senin bozuk.
Kız araba bozuk değil, ben niye kullanıyorum?
Oraya basınca ayağım titri böyle ve durunca bir şey yok. Sen bu arabaya bakıt bir.
Kız daha yeni çıktı bakımdan.
Bozuk bu araba. Ben biliyorum. Ve ben 18 yaşında ehliyet aldım. Hiç titremiyordu.
Tamam. Onlar zaten çok güzel arabalar.
Baba basayım bir gene bozulmasın.
Genelde öyle oluyor. Bas bas bozulmaz.
Baba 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 nasıl titriyor bak.
Ha, araba bozuk, sen değilsin.
Kız bu bas. Baba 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 nasıl titriyor?
Şükran.
Ne?
Sen boş ver, araba bozuk bozuk, sen düzgünsün nasıl olsa.
Bunu atayım mı geriye?
Al geriye. Ha. El freni indir.
Bunu indiriyorum.
Ha. Şükran yavaş, Şükran.
Anam ana ay.
Şükran yavaş. Şükran en kuvvetli vites, geri vites, gözünü seveyim bir yere zart diye girmeyesin.
Lan lan lan. Çocuğum çekil. Bu çocuk ne soruyor? Sana soruyor bak.
Nereye gidiyorsun Şükran abla diyor.
Hiç gidiyor.
Yasaklar bitince alemlere akacak Şükran.
Ta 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 tamam kapat kapat. Kapat.